Çok eğlenceli değil miydi? Bunu kesinlikle tekrar yapmamız gerekiyor.
Çok iyiydiniz ya yarışlarda, tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Yaygaraya fark atsaydık daha eğlenceli olurdu ama neyse.
Ya Sinan bir kez de galibiyete değil, ana odaklanır mısın lütfen ya?
Eyvallah Elif bacım, doğru dersin.
<laughs> Sağ ol İskender, gerçekten.
Ben hiçbir şey yapmadım. Hep birlikte oynadık. Asıl ben teşekkür ederim.
Nasıl bir şey yapmadın ya? Bizi geçmişe götürdün resmen.
Zaman makinesi gibisin. Ayrıca bana telefonu da unutturdun. Psikoloğum sekiz seanstır yapamıyor da. Arda? Arda?
Ya ben dolaba sığamıyorum ya. E bu kadar gereksiz şey taşırsan tabii de sığamazsın Arda. Onların hepsi bana lazım.
Bu neye lazım mesela okulda?
Hiç belli olmaz kızım. Ben her an sürprizlere ve maceralara hazır olmalıyım.
Ay yazık. Görüyor musun Tayfun bebeğim? Eşyalarını dolaplarına sığdıramamışlar.
Aa, çok ayıp kardeşim. Neden öyle söylüyorsun? Herkesin bizim gibi özel odası yok. Ne yapsınlar?
Ay hayır yani siz bence eşyalarınızı evde bırakın. Hayır çünkü böyle yersiz yurtsuz olmuyor.
Ee, kiminin odası, kiminin de zekası.
Hayırdır? Beraberliğin acısı mı? Yazık üzülmüşsünüzdür. Bamyacılar.
Burası biraz fazla mı havasız? Çok dar ya. Hadi arkadaşlar gidelim de yüz metrekarelik odamızda at koşturalım. <laughs> Yalnız çıkarsan at koşturacağım.
Ne oldu kuzularım? Gene gene boş boş konuşup canınızı sıktılar değil mi? Ya siz niye üzülüyorsunuz ya? Onların odası varsa sizin de saniye anası var. Haydi gelin kantini kapattıydım ama açam. Gelin hem meyve suyu için ya hem de siz de orada takılırsınız. Ha?
Gerçekten mi?
Evet.
İşte bir sürpriz.
Teşekkür ederiz.
Sen bir tanesin Saniye Ana.
Hadi toplayalım o zaman.
Evet.
Hadi.
Buyurun.
Resmi bir işlem için gerekiyor da. Rica etsem yarın İskender'in kimliğini getirebilir misiniz?
<clears throat> Ee, Rüya Hocam biz gidiyoruz da hayırdır? Ee, bir durum mu var Salih?
Evet. İskender'in kimliği gerekiyor.
He.
İskender'in kimliği.
Hı.
İskender'in kimliği kayboldu, değil mi? İskender'in kimliği e, kayboldu İskender'in kimliği.
Öyle mi?
Yani aslında...
Öyle, öyle, öyle. E, kimlik kayboldu. E, biz de e, bütün başvuruları yaptık. E, çıkartacağız.
Peki madem kimlik gelince getirirsiniz o zaman, olur mu?
Tabii, <laughs> getiririz. Neden getirmeyelim ki? E, değil mi Salih? E, biz gidelim, çocuklar bekler. İyi günler.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Bay bay.
Cihangir Bey niye öyle söyledi acaba? Onun kimliği neden kayıp? Of. Bir şeyler dönüyor ama ben ne olduğunu anlayamıyorum.